Ne yapacağız kanka?
Birazdan kapıya gelecek, ne yapacağız?
Bir dakika. Plan yapmışım diye ben ayrıca plan yapmadım.
Sen de haklısın.
He. Tam olarak planımız ne kankacığım? Suyuna gideceğim falan dedin.
Benim planım şu.
Hadi.
Benim planım bu.
Uyku hapı.
He Yıldız, uyku hapı. He?
He.
İyi geceler.
Buyurun hoca.
Merhaba.
Zahir aşağıda.
He. Otelde oda tutmuş.
Ee?
Ne e'si?
Bir tuhaflık yok mu yani?
Yok ya. Yani baktım böyle kavgayla falan olmuyor. Yani ben de bıraktım kalsın, ne yapayım. Hem belki oğlumu falan da getirir sonra. <laughs> Bir de ne de olsa mazidir bir şeydir yani. Ha bir de bana kuş yapmış falan.
Kuş mu yapmış?
He, cezaevinde. Bir de böyle bir gözyaşı falan mı vardı? Bir damla bir şey vardı. Çok da güzel bir kuştu yani.
Hı. Anladım. İlginç bir değişim geçiriyorsun.
Ne geçiriyorum?
Hal ve hareketlerin değişik diyor hoca.
Sağ ol Yıldız.
Ne demek efendim?
Sen demiyor muydun böyle hırçınlıkla falan olmaz diye? <laughs> Dediğini yapınca da beğenmiyorsun yani.
Barıştınız mı yani?
Bu biraz özel hayata giriyor yalnız.
Doğru. Özel hayata girer. İyi peki. İyi geceler. O ne?
Hiç. Mide hapı.
Görüşürüz.
Kanka tam olarak ne yapıyorsun sen?
Kıskandı Farkettin mi?
Fark etmez olur muyum?
Ya.
İçine attı ama belli oluyordu yani.
Aynen. Bak ne diyor şarkıda? Benden gidebilirsin ama benden vazgeçemezsin.
Gidebilirsin. Geçemezsin.
<laughs> Tabii ki. Hadi gidelim de uyutalım şu hayvanı. Hadi.